Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan Can bitleniyor çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugün Can bitlenecek ve böyle e, bir şeyler olacak, kaşınacak falan arkadaşlar. Neyse, anlatacağımız şeyler bu kadar olduğu için umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
İyi seyirler.
Oğlum bak biz ne güzel çorba içiyoruz, sen orada şey içiyorsun ya. Ay şey pizza yiyorsun.
Ama anne ne yapayım, çok lezzetli.
Ama çorba içmen gerekiyor büyümen için.
Anne,
Efendim kızım.
ben odama çıkayım mı? O banyoya çıkıp ellerimi yıkıyorum.
Tamam. Tamam. Kızım sen de iç sütünü, gel içireyim sana.
Anne ne güzel terli.
Oğlum elleri neden saçına sürüyorsun yağlı yağlı?
Evet oğlum, ben gideyim de şimdi ellerimi yıkayayım.
Oğlum biz ellerimizi yıkıyoruz. Sen de çabuk şu tabağı şuraya bırak ve ellerini yıka. Saçını mahvettin ya. Niye eline sürüyorsun yağlı ellerinle? Ne yapıyorsun oğlum? Delirmiş ya bu. Allah Allah. Hadi gelin elimizi yıkayalım.
Ay anne, elimizi yıkamak çok güzel bir şey.
Yani yemeklerden sonra elimizi yıkamamız gerekiyor yani.
Evet canlı.
Can da saçına başına sürüyor. Umarım bitlenmez.
Anne ben tuvalete gidiyorum.
Dur bekle dur. Ee, canım sen çocuğu alır mısın? Tamam.
Tuvalet kağıdı ya nerede? Ben tuvalete gideceğim.
Dur vereyim sana. Dur nerede? Ha, şurada işte. Şunu koydum. Tamam hadi gir sen. Tamam anne. Ah Can ah. Oğlum neden ellerini yıkamadın?
Baba ne yapayım? Öyle bitlenemem ya. Size ne? Ellerimi yıkamayacağım.
Ah ah umarım bitlenmezsin Can.
Anne neyse hadi beraber şunları götürelim mi?
Tamam. Anneciğim ben geldim hemen, ben şunları mutfağa yıkadım ya.
Ellerini yıkadın mı?
Şimdi ben bunları götüreyim mutfağa, lavaboya koyuyorum, tamam mı? Tamam kızım. Tamam şimdi şunları götüreyim. Hmm. Ay bitlenecekmişim. Annem de hep işte böyle şeyler uyduruyor ya. İnanmayın siz ona. Neyse <clears throat> ben şimdi biraz şu kitabımı okuyacağım. Ay ya da şunu okuyayım ya. Bunu okumayacağım. Aa, düştü ya. Bugün her şeyde ters gidiyor. Hı. Tavşanımı da alayım. Yanımda kalsın. Hı, okuyayım.
Aferin benim canım kızıma. <laughs>
Yeah. <laughs> Ay ben de sonra öğretmen çok güzel bir kitap vermişti. Onu okuyacağım, şunları yerleştireyim.
Tamam aferin kızım sana.
Hiç de...
Can'a da sorarsın tamam mı, ellerini yıkamış mı?
Tamam.
Abi biberonu da götür.
Ben... Anne ben hiç...
Biberonu da götür kızım.
Tamam. Anne ben hiç telefon, tablet bakmam.
Bak bakayım o ne yapıyor şimdi.
Tamam anneciğim bakayım.
Bir de söyle ellerini yıkasın.
Tamam.
Şunu da koyayım anne o zaman. Tamam aferin kızım. Can, annem dedi ki ellerini yıkamadıysa yıkasın dedi.
E, yıkadım yıkadım.
He tamam aferin o zaman. Hı, ben de kitabımı okuyayım. Şu bebeklerimi güzelce yerleştireyim ya. Hı, şu kitabımı okuyayım. Tamam. Ay canım ben gideyim şu bulaşıkları yıkayayım. Tamam canım. Hı, yıkayayım şunları. Yıkadım. Hemen şuraya koyayım.
Bakayım saat kaç? Aa, çocukların yatma saati gelmiş. Canım.
Efendim.
Çocukların yatma saati gelmiş.
Tamam yatar onlar birazdan. Anne! Ne oldu oğlum? Bir dakika geliyorum. Ne oldu? Anne bir şey diyeceğim, bana kek falan. Evde e, ne, şey getirsene. Karnım acıktı biraz. Oğlum daha yeni kalktık sofradan. He bu arada ellerini yıkadın mı? Yıkadım yıkadım. Tamam.
Canım.
E, ama oğlum daha yeni kalktık, ne acıkması. Tamam abur cubur getir canım, öyle bir şeyler çekti. İyi peki tamam ama çok getirmiyorum.
Anne bana da biraz soğuk süt getirir misin?
Tamam kızım. Ah, can, canım ben çocukların isteklerini götüreyim. Ee, şimdi ne götürsem? Ee, Can ne istemişti? Ha, abur cubur istemişti. Ah ah. Hep abur cubur yesin zaten. Bir tane şu mavi dondurmadan götüreyim. Hmm, tamam. Bir de kek alayım. Tamam. Ee, şeyde Melis'e de soğuk süt koyayım.
Melis benim akıllı kızım ne kadar da süt seviyor ya. Aferin ona ama Can hiç süt sevmez.
Tamam. Işığı da kapatayım. Canım ben şunları çocuklara götüreyim. Sonra çay doldurayım mı?
O, o kimin? O kimin?
Canım.
Aa, daha topradan yeni kalktık. Bu ne diyor ya?
İşte canı abur cubur çekmiş. O yüzden götürüyorum.
Ha,
Al oğlum. Oo anne bugün döktürmüşsün. Bu ne? Ne güzel abur cuburlar bunlar. E tam senin işine gel gelecek şeyler bunlar oğlum. He bu arada oradaki cipsi yedikten sonra direkt ellerini yıkıyorsun, tamam mı? Evet tamam anne tamam.
Ee,
Ha, aferin oğlum. Al kızım, senin de soğuk sütün geldi.
teşekkür ederim.
Rica ederim. Hı.
Çok sütü çok severim.
Aferin. Bak oğlum mutlaka yıkıyorsun ellerini.
Tamam anne, kaç kere söyleyeceğim sen de.
Yani demin yıkamadın o yüzden. Yıkadım. He tamam. Canım ay ben çay getireyim. Ay şu tabakları da düzelteyim. Şunları hemen çay doldurayım. Alayım bunları. Tamam. Canım al çay getirdim. Ay sağ ol canım. Hı. Kızım nasılsın?
Anne ne yapayım, her zamanki gibi ev şeyde ödevlerimi yapıyordum.
Oh bir güzel şöyle yiyeyim cipsleri yağlı yağlı. Elime de alayım şöyle elime bulaştırayım her yerime. Ben pis bir çocuğum, o yüzden pis olmak zorundayım.
Can seni oradan duyuyorum.
Duy bana ne? Oh hepsini bir anda yiyeceğim yağlı.
Sakın elini yıkamamak yakma. Yıka. Bitlenirsin göreceksin ondan sonra.
Yo bitti tamam. Oh ya.
Sen öyle sen bitlenince göreceksin.
Oh ellerim de yağlandı. Şöyle süreyim her yerime. Saçıma süreyim. Ee, kıyafetlerime süreyim. Tamam bunları mutfağa götüreyim. Oğlum heh, bitirdin mi? Ellerini yıkadın mı? Yıkadım anneciğim yıkadım. Tamam oğlum şimdi sizin yatma vaktiniz geldi. Melis'e de söyle yatın tamam mı?
Tamam.
<laughs> Beni şey zannediyorlar sanki. <clears throat> Şey ben ellerimi yıkadım zannediyorlar. Pis bir çocuk olmak ne kadar güzel bir şey ya. Hı, koydum bunu da. İşte kapatayım tamam. Tamam anneciğim ben şimdi Melis'e söylüyorum. Tamam oğlum. Melis annem dedi ki e, yat e, uyku vaktimiz gelmiş yatın dedi.
Efendim. Tamam ben şu sütü içeyim yatacağım.
Tamam hadi iç sen. Oh ben ışığımı da kapatayım. Perdelerimi de kapatayım. Yatayım. O soğuk sütümü de bitireyim. Tamam. Kitabımı da götüreyim. Hemen şunu koyayım lavaboya. Tamam. Artık ışığı kapatıp yatma vakti. Tavşanımı da alayım hemen şuradan. Tamam.
Bir saat sonra. Canım.
Öyle.
Benim çok uykum geldi. Yatalım mı?
Yatalım.
Tamam. Hadi yatalım artık.
Ben yatacağım, sen şunları yıka gel.
Yok kalsın bunlar burada. Ay boş ver.
Anne ben sizinle yatacağım. Odamda çok korkuyorum.
Tamam. Oh çocukları da bir öpelim.
Ellerini yıkadı mı?
Oh, yıkamış yıkamış. Tamam.
Anne perdelerimi kapatmayı unuttunuz.
Tamam. Hadi perdeyi kapatalım. Hadi canım iyi geceler. İyi geceler. <clears throat> Sabah olmuş. Günaydın canım. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım. Günaydın kızım. Hadi elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tamam. Çocuklar da uyanmadı.
Evet.
Elimizi yüzümüzü yıkamak çok faydalı.
Günaydın anneciğim. Günaydın babacığım. Oo, günaydın Melis. Erkencisin. Her zamanki gibi anneciğim.
Anneciğim. Benim şimdi biraz tuvaletim geldi de ben tuvalete gideceğim. Gideceğim.
Tamam ben de Can'ı uyandırayım.
Tamam.
Canım hadi hazır. Ee, sen çocuğu tut, ben Can'ı uyandırayım. Can oğlum. Oğlum sen bu saatini hiç kurmuyor musun? Ay hadi haylaz. Uyan. Anne ne oldu böyle uyandırılır mı insan?
Anne beş dakika daha.
Kalk oğlum hadi. Ay. Ne oldu oğlum, niye kaş- kafanı kaşıyorsun saçını?
Ay şey biraz kafam kaşındı.
Hı, kaşındı mı? Ay biraz daha kaşındı ya. Git elini yüzünü yıka diyeceğim ama Melis benden. Geldim. He, tamam oğlum hadi sen git elini yüzünü yıka. Ay.
Uf, çok kaşındı.
Evet. Oğlum ne oluyor sana?
Aa, aa, kaş.
Ne oluyor oğlum sana ya?
Kaşın.
Niye böyle kaşındın?
Ay, ay rahatladım.
Anne.
Anne.
Kulağına bir şey söyleyeceğim. Can bitlenmiş olabilir mi? Niye kızım, elini yıkadı?
C
Anne ben dün duydum pis çocuk olmak çok güzel bir şey dedi. Sonra cips, cips yiyeyim de dedi. Her yerime böyle ellerimi ellerimle bulaştırayım dedi. Oğlum bu doğru mu?
Yo.
Evet anne doğru bu. Sonra geldi saçına başına sürdü, kıyafetlerime süreyim dedi. Sonra gitti tabağını götürdü mutfağa.
Evet anne, bu çok doğru.
Oğlum bu dediğin doğru mu?
Ne? Ne?
Canım. Can galiba bitlenmiş.
Galiba Can bitlenmiş. Ben dün dedi ki ay ben bir pis çocuk olayım, şöyle her yerime süreyim saçma maçıma. <coughs> Ondan sonra da tabağa gitti lavaboya attı, yıkamadı bile.
Oğlum sen bizi mi kandırıyorsun? Evet oğlum bizi mi kandırıyorsun? Ya anne çok özür dilerim. Saçım çok kaşınıyor. Ay ben böyle bir şey görmedim. Bugün işe falan gitmiyoruz. Çocuk bitlenmiş canım, nasıl gideceğiz? E doğru, tamam bugün işe gitmeyelim o zaman.
Aa, bit ilacı, bit ilacı.
Kızım evde bit ilacı ne arasın? Aa doğru. Canım ya sen hazırlanıp bit ilacı almaya gitsene ya.
Ben de geleceğim.
Markette falan belki satılıyordur. Bit şampuanı, bit şampuanı.
Baba ben de geleceğim.
E tamam ben alayım. Dur öğretmeninizi arayayım.
Baba, baba, baba.
Tamam hadi çocuklar hazırlanın o zaman gidelim.
Tamam.
Can sen gitmiyorsun. Ya anne lütfen. Hayır oğlum sen gitmiyorsun. Zaten bitlenmişsin. Hadi Melis sen de hazırlan gidelim. Tamam.
Ay çok acık.
Ah Can ah.
Ay çok acıktım ama neyse bit ilacı almaya gidiyoruz.
Şimdi dur. Alo. Alo merhaba. Alo e, hocam bizim Can bitlendiği için biz bugün okula gelemiyoruz.
Ne kanka sen ne yaptın ya, ne yaptın?
Arkadan Efe'nin sesleri de ge- geliyor, duyuyorum. <laughs> Evet evet onlar da duydu. Tamam geçmiş olsun. Tamam teşekkür ederiz. Kanka. <laughs> Oğlum görüşürüz hocam, görüşürüz. Hadi gel kızım hazırlanalım.
Tamam.
Dur ilk ben hazırlayayım sonra annen seni hazırlasın.
Dur ben şuraya yatacağım.
Gel kızım hadi. Canım hadi sen çocuğu hazırla.
Ama canım şimdi çocuklar acıkmıştır.
Onlar istedi gelmek, ben ne yapayım? E tamam o zaman gidelim.
Yok yok acıkmadık baba.
Tamam.
Anne ne olur ben de gideyim ya.
Hayır oğlum, hayır dedim. İki dakika sana bit, ile, bit şampuan alıp gelecekler. Ya anne lütfen. Hayır oğlum. Kızım hadi hazır mısın? Hazırlanıyorum anneciğim. Şunu giyeyim.
Ah bu can çok yaramaz.
Tamam babacığım geldim. Tamam al canım. Hadi görüşürüz. Biz aşağıya inelim. Tamam hadi. Hadi biz bek oturduk bekliyoruz size. Tamam canım hadi biz gidip alıyoruz.
Ay can, ay baba bu canın yaramazlıklarından bıktım artık ben de.
Evet yani. Ah oğlum ah, ben sana yemekten sonra, yemekten önce, yemekten sonra ellerini yıka demiyor muyum?
Anne yıkadım ya.
Oğlum sen neden beni kandırıyorsun? Melis dedi bana. Aa, var ya bir daha elini yıkamazsan sana var ya çok kızarım ya. Bak sen bitle.
Oo, oo çok kaşınıyor.
Ay bakayım, evet evet ya. Ah oğlum ah.
Oo çok kaşınıyor.
Hadi gidelim çocuklar.
Ay baba bu canın yaramazlıklarından bıktım.
Bin Melis sen. Aynen ya of.
Hep yaramazlık.
Gelin şuradan.
Ya beni dövüyor ya benim kıyafetlerimi yıkıyor.
Okula da gidemediniz onun yüzünden.
Evet ya. Canım okulum benim.
<laughs> Tamam. Hadi çocuklar inelim. Aa şuradan para çekmem gerekiyor çocuklar. Çocuk kilidini ya da neyse gelin şuradan gidelim. İlk bir para çekelim öyle gelelim. Kızım seni şuradaki ördeğe de bindireyim mi Selin?
Evet. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Benzinle dolduracağım.
Böyle şey yapma. Rahatsız etme bizi. Zaten şu an sinirliyim kardeşim.
Tamam abla bir şey yapmadım.
Ne kardeşim?
Tamam hadi çocuk.
Anne baba istersen biz arabada kalırız diyecektim.
Hadi şu paraları da alayım, düştü. Şimdi bir şampuanımızı alalım bakayım nerede ya? Heh, bak şu şu mavi olan değil mi? Hayır baba sarı olan. Ha tamam onu al kızım sen. Tamam. E, şimdi
Bir de sıkı bir tarak almamız lazım.
sıkı bir tarak.
Evet.
Tarak var evde.
Hı.
Tamam. Ee, şimdi başka bir şeye ihtiyacımız yok değil mi?
Bir de benim eski diş fırçam vardı ama almıştık onu.
Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Tamam. Hadi biz şöyle ödeme yapalım. Ee, elli lira. Tamam buyurun ben şöyle vereyim size. Sağ olun.
Dur elinde tutsana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz baba poşet hanım. Çocuklar sakız ister misiniz?
Evet, evet.
Tamam ilk Selin'i alıyorum. Bakalım sarı geldi.
Sayı sayı çok seveyim.
<laughs> Bakalım Melis'e ne geliyor.
Aa, limonluymuş.
Melis sana da turkuaz rengi geldi.
Yo, ben mi istiyordum ben?
<laughs> Hadi o, kızım seni bindireyim mi?
Evet.
Dün Can buna binmiş.
Ha, evet öyle dedi zaten.
Bebek gibi biniyor her şey ya.
<laughs> Aynen ya kızım. <laughs> Çok komiksin ya. Ay. Bir daha binmek ister misin?
Evet.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Müziği de çok güzel. <laughs> Ay kızım hala dediğine gülüyorum. Çok komiksin ya.
<laughs>
Gel buraya gel.
Para çıkıyor ya.
Tamam hadi gidelim çocuklar. Binin arabaya.
Yes. Abi bir tane abi bir tane.
Şimdi benzin dolduracağız ve sonra...
Yes. Yes, yes, yes. Can bitlendi, can bitlendi, can bitlendi.
Kızım sen de canın bitlendiğine mi seviniyorsun?
<laughs> Ama küçük.
Buradaki beyefendi nerede? Aa, merhaba buyurun. Merhaba biz benzin dolduracaktık. Hmm, tamam hemen dolduralım. Ben şöyle arabayı çekeyim. Tamam siz çekin. Tamam. Hemen doldurayım benzin.
Aa, ilk defa benzinciye geliyorum.
Kardeşim kaç kere geldik? İlk defa mı?
Aa, doğruyu unuttum ya.
Tamam. Bu kadar yeter. Ee, kaç para tuttu? yüz elli lira. Tamam buyurun yüz elli. Tamam sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yes, yes, yes. Can bitlendi, can bitlendi, can da bitlendi.
Kolay gelsin. Sağ olun. Hadi bakalım çocuklar. Eve geldik.
Yes, can bitlendi, can bitlendi, can bitlendi.
Hah, kapıyı açayım. Geldiler sonunda. Hoş geldin Melis.
Al anneciğim bir ilacı ve tarak. Araları çok sıkı bir tarak.
Kızım bizde var ya. Geldik canım ya. Ay. Benzin falan da doldurttuk. Hah, hoş geldiniz tamam. Gel oğlum şimdi senin bitlerini temizleme vakti. Canım şu parayı da götürür müsün?
Ben şu pijamamı giyineyim.
Tamam.
Ben de pijamamı giyineyim.
Hadi gel bakayım. Canım böyle otur ya. Sonra giyersin. Tamam. Gel bakayım oğlum. Ah oğlum ah. Şimdi senin bitlerini mi temizleyeceğim ben?
Ben de pijamamı giyineyim.
Ya anne.
Anne ama ben sıkı bir tarak istemiyorum.
Bekle oğlum bekle. Acırsa görürsün. Akılsız baş şey yaptın.
Yes yes yes, acıyacak acıyacak.
Şimdi
Ben de sizi burada izleyeyim.
kızım git benim konsantremi bozma. Şu an zaten bu zor bir iş. Şimdi bu köpüğü bir güzel sıkıyorum. Şimdi sıkı tarağımızla tarıyoruz. Aa! Oğlum bak işte, bak işte.
Aa, çok acıyor. Aa!
Oğlum ne yapıyorsun? O zaman ellerini yıkasaydın böyle olmasaydı. Anne tamam, söz bir daha yıkamayacağım. Yeter, bırak, daha yapma. Oğlum o zaman kafamdaki bitler nasıl gidecek?
Aa!
Aa, çok bağırıyorsun. Ben gidiyorum. Başım ağrıdı. Ah oğlum ah. İşte böyle yaparsan böyle olur.
Aa!
Ah oğlum ah, beni de burada uğraştırıyorsun. Benim işim yok, senin bitlerini ayıtlıyorum ya.
Aa! Hadi hayatım.
Canım ne yapayım ya çocuğum, baksana. Bak şey yapıyor bir de hala ağlıyor yani, tarak yapıyorum.
Aa!
Oğlum o zaman ellerini yıkasaydın böyle olmasaydı.
Aa, çok acıyor. Baba şuna bir şey de dağıtır mısın?
Oğlum o öyle denir mi? Ayıp ya, şuna diyorsun. O senin annen.
Ya bağırma diyorum. O zaman ellerini yıkasaydın.
Hı, tamam. Şimdi gel senin saçını yıkayacağım ya. <laughs> Aha neyse gelin.
Gününü gösterdi baba.
Gelin hadi çocuklar içeri gidelim. Tamam baba.
Ay onu boş ver baba ya. Televizyon içinde izleyelim.
Gel bakayım oğlum. Şimdi senin saçını yıkamamız gerekiyor. Ah ah.
Aa, çok acıyor hala.
Gel şu saçını yıkayacağım. Anne <laughs> çok acıyor.
Çok acıyor.
Ah oğlum ah. Hadi hadi yıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu arada arkadaşlar ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben buradan e, okuldan bir tane arkadaşım ismimi okuması ismini okumamı istedi. Buradan Erva'ya e, sevgiler gönderiyorum. Ve bu arada arkadaşlar ismimi ay diyorsanız ki abla benim ismimi okur musun istiyorum diye, bana isminizi söylemeniz yeterli olur. Ben sizi okurum video videonun sonunda.
Evet. Okula gidiyor.
<laughs> Evet, videonun sonunda hepinizin ismini okurum. Bu yorumların, bu videonun yorumlarının altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.